Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı rahmeti üzerinize olsun arkadaşlar. Mensup mamullerin dördüncüsünde kalmıştık. Hemen devam edelim. Ve rabi'u mensubatın dördüncüsü nedir? El mef'ulü leh mef'ulün lehtir. Nahvü i'mel taleben limerzatillahi teala, i'mel taleben limerzatillahi teala gibi. İ'mel sen amel et. Çalış. Niçin amel et? Taleben talep etmek için. Ni kazanmak için, neyi kazanmak için? Limerzatillahi Teala, Yüce Allah'ın rızasını. Sen Allah Teala'nın rızasını kazanmak için amel et. İmel fiil tahtında ente fail taleben mef'ulün lehtir. Limerzatillah mef'ulün bih gayri sarih lem harfi cer merzat mecruru i'mel müteallakıdır. Merzat muzaf Allah muzafün ileyhtir. Teala Allah'ın halidir. Mahalli şahidimiz talebendir arkadaşlar. Şimdi mef'ulün leh ne demektir? Öncelikle onu söyleyelim. Mef'ulün leh fiilin oluş sebebini bildiren mefuldür. Fiilin yapılma sebebini bildiren, sebep bildiren mef'ule ne diyoruz? Mef'ulün leh diyoruz. Sen amel et, çalış. Niçin çalış? Taleben, kazanmak için, istemek için, elde etmek için, Allah'ın rızasını elde etmek için çalış. Burada çalışmanın sebebi nedir? Allah'ın rızasını kazanmaktır. Dolayısıyla taleben nedir? Mef'ulün lehtir arkadaşlar. Ve mensuptur. Fetha ile mensup olmuş. Mesela ne deriz? Ci'tü li ziyareti. Ci'tü ben geldim. Niçin geldim? Li ziyareti. Ziyaret için geldim dediğimizde ci'tü fiil fail li ziyareti mef'ulün lehtir. Niye mef'ulün lehtir? Çünkü gelmemin sebebi nedir? Ziyarettir. Muhatabımı ziyaret etmektir. Dolayısıyla sebep bildirmiştir. Fiilin yapılma sebebini bildirmiştir. Mef'ulün lehtir. Mef'ulün leh nedir? Adı üstünde lamlı mef'uldür arkadaşlar. Lamlı mef'uldür. Genelde başında lam olur. Li ziyareti de olduğu gibi lam harfi cerri olur. Harfi cer olduğu zaman tabii ki mecrur olur. Li ziyareti diye lafzen mecrur olur. Ama ne deriz? Mahallen mensuptur deriz. Mahallen mef'ul olmakla mensuptur deriz. Yani bu ne demektir? Yani bulunduğu konum itibariyle, mahalle itibariyle mensup mahallesindedir. Yani konum olarak mensuptur. Onun konumu, yeri nedir? Mensup konumudur demektir. Bunu nasıl ifade ediyoruz? Mahallen şeklinde ifade ediyoruz. Mahallen mensuptur diyoruz. Evet. Evet, mef'ulün lehte ya lam olur ya da lam manasına olan bir harfi cer. Yani sebep bildiren, sebep manasına olan bir harfi cer varsa nedir? O mef'ulün lehtir. Mesela mate minel cu'i. Mate öldü. Neden minel cu'i? Açlıktan. Açlık sebebiyle öldü. Nedir? Burada minel cu'i yani açlıktan öldü, açlık sebebiyle öldü demektir. Nedir? Mef'ulün lehtir. Yine sebep bildirdiği için buradaki min lam manasına olduğu için nedir? Mef'ulün lehtir arkadaşlar.
Bu şekilde eğer lam varsa ya da lam manasına olan bir kelime varsa, lam manasına olan bir harfi cer varsa yani o kelimenin başında o nedir? Mef'ulün lehtir cümlede diyebiliriz. Lam manasına olan harfi cer nedir? Min ya da b'dir. Genelde min ya da b. Minel cu'ide olduğu gibi min bakın lam manasına, sebep manasına kullanılmış, sebep ifade etmiş. Dolayısıyla ne oluyor? Mef'ulün leh oluyor. Evet, lam da böyle. Mef'ulün lehten de aynı mef'ulün fihte olduğu gibi lam böyle hasfedilebilir. Taleben de hasfedilmiş nitekim. Bunun da şartları var, durumları var. Bazı durumlarda mef'ulün lehteki lam hasfediliyor ve mef'ul irabı açığa çıkıyor. Yani li talebinde ama ne dedi? Taleben dedi. Mef'ul irabı açığa çıktı. Li olsaydı ne derdik? Li talebin derdik. Lafzen mecrur, mahallen de mef'ul olmakla mensup olurdu. Bunu izharda görüyoruz arkadaşlar. Daha detayını. Burada biraz daha yüzeysel görüyoruz. Yani burada sadece İmam Birgivi Hazretleri mef'ulün lehi bize tanıtmak istiyor. Mef'ulün leh ne demektir? Onu tanıtıyor. İzharda da daha kapsamlı. Yani mef'ulün lehteki lam bazen söylenmez, bazen söylenir. Bunun nasıl olacak, yani bunun olma durumlarından, şartlarından bahsediyor. Onu izharda öğretiyor bize. Evet, ama şu an bunu öğrensek yeterli. Yani mef'ulün leh ne yapar? Fiilin yapılış sebebini bildirir. Cümlede fiilin yapılış sebebini bildiren bir kelime varsa o nedir? Mef'ulün lehtir. Genelde başında lam olur ya da lam manasında olan bir harfi cer. Yani genelde min ya da b olur. Min ya da b sebep manası ifade ediyorsa o kelimeye, yani minin ya da b'nin başında olduğu kelimeye ne deriz? Mef'ulün lehtir diyebiliriz terkip çözümlemelerinde. Evet, mef'ulün lehten lam hasfedilirse böyle lafzen mensup olur. Lam varsa da mecrur olur. Ci'tü li ziyareti de olduğu gibi. Lafzen mecrur olur ama mahallen yine mensup olur. Mahallen mef'ul olmakla mensuptur. Yani cümledeki yeri ve görevi bakımından mensup konumundadır demektir. Mahallen bu demektir. Evet, kumtü mesela yine başka bir örnek verelim. Kumtü ayağa kalktım. Niçin? Lil ihtirami, hürmet ettiğim için. İhtiram hürmetten geliyor. Hürmet ettiğim için ayağa kalktım. Ayağa niçin kalktım? Hürmet ettiğim için, saygımdan dolayı kalktım. Lil ihtiram nedir? Mef'ulün lehtir. Beka ağladı. Kef ile beka ağladı. Ettiflü çocuk. Niçin? Minel vecai ağrıdan dolayı, ağrıdığı için. Fi batnihi karnı. Karnı ağrıdığı için, çocuk karnı ağrıdığı için ağladı. Niye ağlamış? Karnı ağrıdığı için ağlamış. Sebebi ne? Ağrı. O yüzden minel vecai nedir? Mef'ulün lehtir arkadaşlar. Bakın yine min lam manasında kullanılmış.
Evet. Eteytüke lihacetin. Eteytüke ben sana geldim. Niçin lihacetin? Bir ihtiyaç için. Bir istek için geldim. Niçin geldim? Bir ihtiyaç için geldim. Ne oldu? Lihacetin sebep bildirdi. Gelme fiilinin sebebini bildirdi. Mef'ulün lehtir. Ekramtü ben ikram ettim. Li ikramike sen ikram ettiğin için. Yani sen bana ikram ettiğin için ben de sana ikram ettim. Li ikramike ne oldu? Mef'ulün leh oldu. Evet, bu şekilde örnekleri çoğaltmamız mümkün. Evet, yine parantez içinde söyleyelim. Mesela lime, yine limaza soru isimleri de mef'ulün li eclihtir. Yani mef'ulün lehtir arkadaşlar. Mef'ulün lehin diğer bir adı mef'ulün li eclihtir. Mef'ulün li eclihi ya da mef'ulün leh ikisi de söylenilir. Mesela Saf suresinin 5. ayetinde ya gavmi lime tu'zuneni, ya gavmi ey kavmim, lime niçin tu'zuneni bana eziyet ediyorsunuz? Burada lime nedir? Tu'zuneni'nin mef'ulün lehidir. Bir soru edatıdır. Soru ismidir. Lima tu'zuneni demektir. Yani ma soru masıdır. Li de harfi cerdir. Daha sonra yani soru masının başına harfi cer geldiği zaman elifi hasfedilir. Hasfedilir. Lima denmez. Lime denilir. Dolayısıyla lime tu'zuneni niçin bana eziyet ediyorsunuz? Lime nedir? Tu'zuneni'nin mef'ulü lehidir. Yani böyle lime, limaza gibi soru isimleri de o cümledeki fiilin mef'ulün lehidir. Bu da bence önemli ve güzel bir bilgi diye düşünüyorum. Yani terkip çözümlemelerinde işinize yarayacaktır diyelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar mef'ulün lehi, mef'ulün leeclihi'yi diğer bir ismiyle öğrenmiş olduk. Lam varsa mecrur olur. Liz ziyareti de olduğu gibi. Lam hasfedildiyse fetha irabı açığa çıkar mef'ul olduğu için. Taleben şeklinde mensup okuruz. Dolayısıyla mensubatın dördüncü kısmına girmiş mensup okunduğu için mef'ulü lehimiz. İnşallah faydalı olmuştur. Yine sorularınızı bırakabilirsiniz yorumlar kısmına. Daha çok kişiye ulaşması için Arapça ile ilgilenen arkadaşlarınızla, gruplarınıza paylaşabilirsiniz. Mef'ulün meah konusunda görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.